Teşekkür ederiz.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçı ile ekranlarınızdayız. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Özkan, bu maçta konuk takıma pek şans verildiğini söyleyemeyeceğim. Ev sahibinin net bir şekilde favori olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak böyle durumlar zaman zaman rehavete de neden olabiliyor. İşte konuk takım da o anlardan faydalanmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Burke. Havadan koşu yoluna doğru. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti. Bitirebilecek mi? Ceza sahasında topu kapıyor.
Singo. Osimhen. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Kritik bir pas gönderiyor. En uygun anı bulmak için sabırla pas yapıyorlar. İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor.
Galatasaray maça çok hızlı başladı ve golü de bulacaktı. Rakip file bekçisi önemli bir kurtarışa imza attı.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Büyük bir çabayla topu oyunda tutmayı başarıyor. Mario Lemina. İlkay. Torreira. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Kaleye çok yakın olmayan bir noktadan yaptığı kafa vuruşu direğin üzerinden dışarıda. Fena vurmadı ama kaleyi tutturamadı. Rakibin topuna izin vermiyor. Davinson Sanchez. Osimhen. Şimdi uygun bir orta fırsatı. İlkay Gündoğan. Kaleci son derece dikkatli.
Lütfen dikkat. Basın tribününün arkasında bir seyircimizin yaşadığı sağlık sorununa en kısa sürede müdahale edilebilmesi için görevlilerin yolunun açılması önemli rica olunur.
Burke.
Teşekkürler.
Üçüncü bölgede sabırlı paslarla savunmayı açmaya çalışıyorlar.
Şu anda topa hükmediyorlar.
Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Rakibin baskısı giderek artıyor. Torreira. Davinson Sanchez. İlkay. Torreira. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Güzel bir orta fırsatı yakaladı. Bir şut denemesi ve bu topu tutmayı başardı. Burke. Mario Lemina. Arka tarafa doğru topu havalandırdı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve topu ağlara gitti.
Evet, şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Aslında ilk anda sırtı kaleye dönüktü. Fakat nefis bir dönüş yaptı ve topu ağlara gönderdi.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor. Galatasaray soyunma odasına az farklı önde girecek gibi gözüküyor.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına bir sıfır önde girmeye çalışacaklardır.
Burke havadan göndermeyi denedi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kafayla vuruyor ama farklı şekilde kaçırıyor. İyi vuramadığı için kendisine kızıyor olmalı.
Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Eren Elmalı ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Osimhen ilk yarının öne çıkan oyuncularından biriydi ve takımı için elinden geleni yaptı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Kaleye çok yakın olmayan bir noktadan yaptığı kafa vuruşu direğin üzerinden dışarıda. Penaltı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Yakından sert vuruyor ama isabetli olmuyor. Daha soğukkanlı olması gerekirdi. Kaleyi tamamen ıskaladı.
Maçın başından beri pek fazla gol pozisyonuna giremediler. Farkı kapatmak istiyorlarsa hücum bölgesinde daha iyi paslar vermeleri ve yeri geldiğinde kaleyi düşünmeleri lazım.
Ve şimdi topu rakiplerinden almaya çalışacaklar. Singo. Bu paslarla uygun bir atak pozisyonu bulmaya çalışıyorlar. İlkay Gündoğan. Ve top direkten dönüyor. Tehlike sürebilir. Bir kez daha golü buluyor. Bugün attığı ikinci gol bu.
Evet, gördüğünüz gibi seken topta takipçiliğini konuşturdu ve soğukkanlı bir şekilde topu ağlara gönderdi.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. Ortayı iyi takip etti ve karşıladı. Singo, Leroy Sané, Barış Alper Yılmaz. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Bu hava topuna takım arkadaşı yetişecek gibi. Bu fırsatı az farkla kaçırıyorlar.
Çok önemli bir kontra fırsatıydı. Rakip ceza sahasına doğru hızla ilerlediler ve bir dahaki sefere daha iyi bir vuruş yapabilirler.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on yedi numara Eren Elmalı.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna giren oyuncu yirmi üç numara Kaan Ayhan.
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor. İlkay topu havalandırdı. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Şimdi kontratağa çıkabilirler. Şimdi hücuma çıkıyorlar. Bakalım bir gol fırsatı yaratabilecekler mi? Top taç çizgisini geçiyor. Ve atağın başında topu kaybettiler. Osimhen, Barış Alper Yılmaz. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve kontratak fırsatı olabilir. Havadan iyi düşündü. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak.
Rakibin baskısı yavaş yavaş artıyor. Rakip yarı sahada topu kapıyor. Burke. Bu pas arasıyla rakibin tüm planını bozuyor.
Rakibin hücumunu çok iyi takip etti ve araya girdi.
Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Leroy Sané. Osimhen. İlkay. Kritik bir pas gönderiyor. Galatasaray için korner kararı. Teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor. Yakınına kullanmayı tercih etti. Torreira. Şutunu çekti. Direğin dibinden dışarıda.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
İyi bir plase denemesiydi.
Çıkan oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan.
Biraz daha içe doğru vursa bu top ağlara gidebilirdi.
Oyuna giren oyuncu on bir numara Yunus Akgün.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Torreira. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Barış Alper Yılmaz. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Yunus Akgün kritik pozisyonda. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Orta açmayı düşünebilir. Bu pası kesmeyi başardı.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Osimhen golü atacak mı? Ve maçtaki üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yaptı.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Torreira ince ara pasıyla tehlikeli hücumu başlatıyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Galatasaray'ın golü
Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı.
Osimhen.
Ev sahibi takım kendi sahasında yenilerek başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.